Bak hele. Gidecek lan. İyi oturdun mamanın içine de gidecek. Mamanın içine iyi oturdun da gidecek. Hı. Ne öğrenecek? Kalkmam diyorsun değil mi? Kalkmam. <laughs> Mama yedi. Doydu, içine oturdu. Heh. Beni çok sever. Bırakayım mı seni burada böyle?
Belli.
Hı? Peşimizden koştu geldi. Mama yedi. Biz muhabbet ederken mama yedi, içine oturdu. Doydu. Bunlar böyle garip işte. Yani bunlar biraz kızar bence. Anladın mı?
Ya.
Sinek git ananı de. <laughs> Sinek. Böyle bırakayım mı seni? He? Gidecek kızım. Heh. Sinek git. Ne yapalım? Böyle alıp kenara koyalım mı? He? İnsan rahatsız etmiyor, kıyamıyor biliyor musun?
Ay ya. Böyle bıraksak mı?
Yani böyle olmaz da mesela şöyle kenara bırakabilir. <laughs>
Koşa koşa geldi. Yoruldu o kadar değil mi? Oh, yere rahat. Ha? Seni şuraya taşıyalım mı?
Bundaki rahatlık bende olsun. Başka bir şey istiyorum.
Yok, kalkar sen öyle yapınca.
Gel. Yemeni şuraya alayım mı?
Al al.
Nereye koşuyor?
Bak işte sana dediğim yavrular da onlar.
Yasin abi.
Yok yok.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Hadi git de onun içine yat.
Gel.
Hadi git de onun içine yat.
Gel. Gel. Gel bak.
Hadi. <laughs> Benim gitmem lazım, tamam.
Yok, o seni bırakamıyor Yasin abi.
Ha.
Beni de götür diye çabalıyor.
Öyle ya öyle. Peşimizden geldi. Hı.
Her gün böyle geliyor bana.
Her gün gelir. Var bundan 3 tane var böyle. Bir tane iki tane daha var. Onlar büyük ama. Onlar da görünce peşimden gelirler.
Nasıl koştu ama hele?
Hı?
Ta nereden nereye?
Değil mi? Küçücük de bak, büyük de değil. Ya işte hani bunları başka seven olmayınca, anladın mı? Hani ilk gözlerini açıyorlar, belki ilk defa biri onları seviyor, okşuyor.
Ya. Gerçekten öyle.
<laughs>
Başka durup bunların başını okşayan mı var sanki?
Yani genelde de kimse böyle hani
Seven, yemek veren, ilgi gösteren yok değil mi?
yok.
Maalesef.
Ya ben yıllardır bunlara bakarım. Hani hiç geldiğimde böyle çok nadirdir böyle biri mama dökmüş ya da su dökmüş. O da genelde gurbetçiler dönemi. Onlar biraz daha duyarlı oluyor. Garip her yerde garip ya. Yani bir yanlış anlama, bizde bile bir terrier çıkıyor. Herkes bana getir diyor. İşte bu niye diyor yok bana getir diye. Hani birimiz değil, hepimiz aynıyız.
Öyle.